Merhaba arkadaşlar. Bugün size akvaryumumuza tamamlayacağımız suyun değerleri hakkında bilgi vereceğim. Şu elimde görmüş olduğunuz T D S cihazı. Bu cihaz ne işe yarıyor? Bu cihaz akvaryumumuza tamamladığımız suyun kalitesini ve değerlerini ölçüyor. Yani T D S'ini ölçüyor. Öncelikle nasıl olmalı? Bir reverse ozmoz cihazı kullanıyoruz su tamamlamamızda. Bunu kullanmamızın sebebi normal damacana su, dinlendirilmiş musluk suyu kullanan arkadaşlar da vardır mutlaka. Ama tecrübelerime dayanarak bu suları kullandığımızda akvaryumumuzda aşırı derecede fosfat oluşuyor. Bunun oluşmaması için arıtma ve ozmoz cihazımızdan geçen suyu tamamlamayı tercih ediyorum ben. Ve bu sistemin içerisinde de bir silikat reçinesi var. Bu reçine ömrünü tamamladığında bir yıl gibi bir zaman gidiyor bana. Ömrünü tamamladığında görevini yapamaz hale geliyor. Dolayısıyla da suyun içindeki bakteri ve iyonların sayısı artıyor. Buradan yapacağımız ölçümün değerinin sıfır çıkması gerekir. Şimdi hep beraber bir ölçüm yapalım. Bakalım bizim cihazımız su değerlerimizi ne şekilde gösterecek. Bu görmüş olduğunuz benim sump odam arkadaşlar. Burada iki aşamalı bir sistemden oluşan reverse ozmozum var. Birincisi membran, ikincisi silikat reçinesi. Dışarıdan ayrıca bir arıtmam olduğu için bu ikisi bana şu anda burada yetiyor. Gördüğünüz gibi bu düzene böyle araya bir musluk koydum. Bu musluk hariçten su almamı sağlıyor. Çünkü sistemimde birisi su değişme tankıma gidiyor. Aynı şekilde ozmozdan burada bir şamandıram var. Diğeri de samptaki şamandıradan akvaryuma su tamamlıyor. Şimdi öncelikle T D S cihazımızı açalım. Gördüğünüz gibi şu an sıfır. Bu gö-, elimde görmüş olduğunuz suyu musluktan aldım önce. Bakalım normal musluk suyunun değerleri kaç çıkacak? Ölçüyoruz. Evet, yüz yetmiş üç çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi hem cihazımızı hem de beher kabımızı bu görmüş olduğunuz saf suyla dezenfekte edeceğiz. Sonra da bu ara musluktan aldığımız suyla, e, ölçüm yapacağız. Tabii öncesinde gördüğünüz gibi ben biraz içindeki suyu boşaltmak adına açmıştım. Şu anda içindeki su da boşalıyor. Birazdan yaptığımız ölçümlerde test sonucumuza ulaşacağız. Evet, gördüğünüz gibi kabımızı dezenfekte ettik. Şimdi buradaki akan sudan bir miktar test için dolduruyoruz.
Evet, biraz daha alalım. Bu kadar yeterli olacaktır. Musluğumuzu kapattık. Şimdi ölçümüze başlayalım. Gerçi benim sistemi kuralı bir yıl oldu. Muhtemelen değişme zamanı gelmiştir. Bakalım bizim karşımıza ne çıkaracak. Gördüğünüz gibi sıfır on altı çıktı. Bu değerlerin, e, sıfır olması gerekiyor. Burada bize, e, silikat reçinesinin ve membranın değişmesi gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Bunları, e, değiştirmezsek bu su akvaryumumuzda, e, yosunlanmaya, fosfatın artmasına sebep olabilir. Dolayısıyla değişim zamanı gelmiştir. Ozmoz cihazımızın şu anda o değiştirdiğimiz membranı, silikat reçinesi, diğeri.
Evet.
Arkadaşlar bu membran demin eskisiydi, içinden çıktı. Şöyle gördüğünüz gibi artık deforme olmuş. Ömrünü tamamlamış. Bunu hallettik. Şimdi sırada silikat reçinemizin değişmesi var. Silikat reçinemiz de Aquaforest marka, gördüğünüz gibi. Birazdan da bunu değiştireceğiz. Evet, bu da silikat reçinemizin, e, koruyucu ünitesi kabı. Şu anda da birazdan onu sökeceğiz. Evet arkadaşlar, sonunda silikat reçinemizin dolum kabını açmayı başarıp silikat reçinesini de değiştirdik. Membranımızı da değiştirdik. Şu anda aldığımız sudan test yapacağız. Sıfır çıkması gereken değerlerimiz gördüğünüz üzere sıfıra döndü. Bir sene boyunca rahatız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.